Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdiki dersimizde ise hiperbolü anlatacağım. Hiperbol diyelim. Düzlemde sabit iki noktaya uzaklıkların farkının sabit olduğu noktaların kümesine hiperbol denir. Şekil olarak da şöyle çizelim. X ekseni. Bunlar odaklar olsun. Sabit noktalar. Bu ikisine olan uzaklıkları farkının sabit olduğu noktalar. Bir tane burada eğri oluşturur. Bir tane de burada eğri oluşturur. Buraya da D'ye D üstü, buraya da orijin noktası dersek işte şu iki tane eğri hiperbol olmuş oluyor. Şimdi bu hiperbol üzerinde rastgele bir Q X Y noktası alalım. İlk önce F üstüne, daha sonra da F'ye olan uzaklıklarını bulup farkını sabit bir sayıya eşitleyelim. Bu sabit sayımız da iki D olmuş olsun. Bunun e, odaklardan biri nedir? F'ye sıfırdır. Diğerisi nedir? Eksi F'ye sıfırdır. O zaman e, iki nokta arasındaki uzaklık farkı formülünden nasıl yapıyordum? Karekök içerisinde x artı f'nin karesi artı y'nin karesi eksi diyoruz. X eksi f'nin karesi artı y'nin karesi eşittir iki D olmuş olur. Daha sonra ben x e, eksi f'yi yalnız e, bırakacağım. X artı f artı y'nin karesini de karşı tarafa göndereceğim. E, nasıl olur? Karekök içerisinde x eksi f'nin karesi artı y'nin karesi eşittir iki D eksi karekök X artı f'nin karesi artı y'nin karesi şeklinde olmuş olur. E, kareköklerin birinden kurtulmak için her iki tarafın karekökünü, şey, karesini alırsam e, x eksi f'nin karesi artı y kare eşittir dört d'nin karesi artı x artı f'nin karesi artı y kare eksi dört d çarpı karekök içerisinde x artı f'nin karesi artı y'nin karesi şeklinde e, olmuş olur. Bu ikisini açarsam x kare eksi iki fx artı f kare gelir. Buradan x kare artı iki fx artı f kare gelir. X kareler, f kareler bir de y kareler birbirini götürür. Bu iki fx'i de ben karşı tarafa atarsam karşı tarafta eksi dört fx olmuş olur. Eksi dört fx eşittir. Ne kaldı orada? dört d kare kaldı. Bir de e, eksi dört d yine karekök içerisinde x artı f'in karesi artı y'nin karesi. Şimdi sıra geldi buradaki kökten kurtulmaya. İlk önce şu dörtleri sadeleştirelim. Hepsini dörde bölersem e, eksi fx eşittir d kare eksi d çarpı x artı f'nin karesi artı y'nin karesi şeklinde olmuş olur. Bu sefer e, d kare ile fx'i bir tarafa, bunu da bir tarafa yazacağım. Yani şöyle, şuradan devam edeyim. E, d kare artı fx eşittir d kök x artı f'nin karesi artı y'nin karesi şeklinde olmuş olur. Tekrardan her iki tarafın karesini alacağım. D üzeri dört artı iki d kare fx artı f kare x kare eşittir d kare parantezinde x kare artı iki fx artı f kare artı y kare şeklinde bulmuş olurum. Şunu da d kareyi de içeri doğru dağıtırsam ne olur? D kare x kare artı iki d kare fx artı d kare f kare artı bir de ne var? D kare y kare var. iki d kare fx'ler birbirini götürdükten sonra x kareli ve y kareli ifadeleri bir yerde toplayacağım. Diğerlerini de bir yerde toplayacağım. En son şöyle bir denklem elde ederim. Ee, d kare parantezinde D kare eksi f kare eşittir e, x kare parantezinde d kare eksi f kare artı d kare y kare. Ben burada d kare eksi f kare yerine f kare eksi d kare yazarsam, f kare eksi d kare yazarsam, daha sonra bunların başına eksi koyarsam da olur. Öyle yazarsam da e, ve f kare eksi d kare yerine de ben e kare yazmak istiyorum. Yani f kare eksi d kare eşittir e kare yazmak istiyorum. O zaman denklemim e, şuna döner. E kare x kare eksi d kare y kare eşittir e kare d kare. Her iki tarafı e kare d kareye bölersem sonuç olarak x kare bölü d kare eksi y kare bölü e kare eşittir bir şeklinde hiperbolün denklemine ulaşmış olurum. Burada unutmamamız gereken nokta elipste d kare eşittir e kare artı f kareydi. Bu elips. Yani asal eksenin karesi eşittir yedek eksen karesi artı odağın karesi. Hiperbolde ise f kare eşittir d kare artı e kare. Bu hiperbol. Yani hiperbolde e, odakların uzunluğu hepsinden daha büyük. Şimdi hiperbolün denkleminde y'yi yalnız bırakırsak, ilk önce biri bu tarafa atarsak x kare bölü d kare eksi bir y'li ifadeyi diğer tarafa atarsak y kare bölü e kare elde etmiş oluruz. Buradaki işlemi yaptıktan sonra e kare ile de çarparsam x kare eksi d kare bölü d kare çarpı bir de ne diyeceğim? E kare eşittir y kare. Her iki tarafın kare kökünü aldıktan sonra şöyle bir şey oluşur. E bölü d kök içerisinde x kare eksi d kare eşittir y şeklinde bulmuş olurum. O zaman asimptotları ne gelir hiperbolün? Bir tanesi e eşittir e bölü d x gelir. Diğeri y eşittir eksi e bölü d x şeklinde bulmuş olurum. Yine elipsteki gibi iki D asal eksen uzunluğu iki E yedek eksen uzunluğu, iki F de odaklar arası uzaklık. Bir hiperbolde e, D eşittir E olursa, D eşittir E olursa biz buna ikizkenar hiperbol diyoruz. İkizkenar hiperbol. Yani E'nin yerine D yazacağız. O zaman denklemim nasıl bir şey olur? X kare eksi Y kare bölü D kare eşittir bir olur. E, D kare ile çarparsam x kare eksi y kare eşittir d kare. Yani x kare eksi y kare eşittir bir sayı gördüğünüz zaman bu nedir? İkizkenar hiperbolün denklemi olmuş olur. Burada da asimptotlarını bulmaya çalışırsak y eşittir x ve y eşittir eksi x şeklinde asimptotlarını bulmuş oluruz.